Bazı yemekler zorlukların yaşandığı zamanlarda icat olmuştur. Makarna gibi, pastırma gibi. Peki sizce insanoğlu zor zamanlardan geçmeseydi bir hayvanın bağırsağını yer miydi? Yemek İcatları serisinde bu tarz yemeklerin insan hayatına nasıl girdiğine dair tezlerimizi anlatıyoruz. Bugün sizlere kokoreçin icadını dilimiz döndüğünce anlatacağız. Tarih, milattan önce belirsiz bir zaman. İnsanoğlu ateşi kontrol etmeyi öğrenmiş, kendini güvenli hissettiği mağaralarda yaşamaya başlamıştı. Sofralarına konuk olacağımız aile zorlu kış koşullarında hayatta kalmaya çalışıyordu. Çocuklar açlıktan ağlıyor, baba sessizce bekliyordu. Kadın ise ailesini düşündükçe huzursuzdu. Kendini mağaranın dışına attı. Karın içinde yürürken aklına çok önce avladıkları bir hayvan geldi. Oraya doğru yürüdü. Leşten sadece kemikler, deri ve bağırsaklar kalmıştı. Dayanılmaz bir koku yayılıyordu. Ama başka çare yoktu. Kadın düşündü. Eğer bunları temizlerse belki de yenebilir hale getirebilirdi. Ellerine kar aldı, bağırsağı ovmaya başladı. Tekrar tekrar yıkadı. Ve sonunda kokunun azaldığını fark etti. Tebessüm etti. Doğru yolda olduğunu anlamıştı. Mağaraya geri döndü. Bir ağaç parçasına sardı ve ateşe tuttu. İlk kez bir insan pişmiş bağırsağın tadına baktı. Fena değildi ve pişirdiği parçaları ailesine pay etti. Ve işte böylece insanlık tarihinin en ilginç yemeklerinden biri doğdu. Kokoreç. Peki sizce insanlar neden bu yemeğe kokoreç adını verdi? Görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Bir sonraki bölümde makarna nasıl bir savaş yemeği oldu onu anlatacağız. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.